Tekrardan herkese merhaba. Bugün konuşacağımız konu yabancı ile evlenecek kişilere tavsiyeler. Yani çok fazla yine sorular geliyor bize, yorumlar geliyor. Hani yabancı bir insanla evlenebilirsek veya evlenecek olursak nelere dikkat edebiliriz?
Hmm, evet.
Önemli bir konu. Çünkü iki farklı kültürden insanların çatışmaları aynı kültürden insanların çatışmalarına göre farklı olabiliyor ve yani ileriki düzeyde evlilik aşamasında veya ne bileyim işte nişanlı kalma aşamasında gibi süreçlerde sıkıntı olabiliyor. O yüzden kendi edindiğimiz deneyimlerden yola çıkarak sizlere bu konuda bilgi vermek istedik. Sen ne diyorsun?
Ben ne diyorum? Gerçekten bu insanla hayatın boyunca olmak istiyorsanız, bu insana çok değer veriyorsanız, yabancı, mesela size göre yabancı, ona göre aslında siz de yabancısınız. İkiniz birbirinize saygı duymak gerekiyor.
Evet. O zaman şu şekilde yapalım. Madde madde ilerleyelim. Tamam mı?
Evet.
İlk önce sen söyledin zaten.
Hı hı.
Saygılı olmak. Ama bu çok geniş bir kapsam. O yüzden bunu saymıyorum.
Evet.
İlk olarak ben şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle din konusunda herhangi bir zorlama yapılmaması gerekiyor.
Evet, din bu çok ince bir konu.
Evet.
O yüzden mesela insan memleketini değiştirebilir ama din değiştirmek bu çok cesur olmak gerekiyor. Demek ki bütün hayatın kalan hayatını değiştirmek gerektiğini demektir <laughs> diyebiliriz.
Evet. Evet. İkinci olarak ne söylemek istersin?
İkinci olarak mesela insanların yani karşı insanları zevki karıştırmamak. Çünkü insan mesela ırka göre bir şey seviyor.
Hı hı.
Çünkü böyle ırkta bu konu geçiyor ve mesela ırk demek ne bileyim farklı bir millet, farklı bir kültürde bu normal bir şey. Başka bir kültürde belki ona önem verilmiyor. O yüzden bu farklılıkları mesela bir insan çok sade bir şey seviyor. Bir insan daha fazla abartılı bir şey seviyor. O yüzden ikisine bir ortak noktayı bulmak gerekiyor.
Evet.
Herkes bir şey, ufak bir parçayı kabul etmeli.
Evet.
Bence öyle.
Yani
Umarım çok karışık anlatmadım. <laughs>
doğru yolda buluşmalı diyebiliriz.
Evet. Sen ne dersin başka?
Ben bir şey diyecektim ama başta geldi. Biliyorsunuz Demirbaş videodaki.
Vasinka. Mesela ben kedilere alıştım.
Hı hı.
Hayvanlara alıştım. Çocuktan beri hayvanlarla idim.
Evet.
Tabii ki ormanda yetişmedim de <laughs> evde
<laughs> Orman çocuğu, Amazon orman çocuğu.
<laughs> Amazon çocuğum değilim de.
Ama evimde her zaman bir hayvan vardı. Kedi ve köpek vardı. O yüzden ben hayatımı bilmiyorum, hayal bile etmiyorum. Yani hayal diye de anlamıyorum. Evde bir hayvan yoksa ben bu hayatı anlamıyorum. Anıl tam tersi, hayvana alışmadı ama sonuçta Vasin kabul etti ve bence benden daha çok sevmeye başladı. <laughs>
Olabilir, doğru. Benim söylemek istediğim sıradaki madde kıyafete karışmamak.
Evet.
Bunu yani biz de yaşıyoruz bazen. Çünkü şimdi genel olarak aslında kıyafete karışmamak. Çünkü mesela Bursa'da yaşıyoruz. Bazı yerlere gittiğimiz zaman mesela giyim kuşamına insanın dikkat etmesi gerekiyor. Ama bunu karşıdaki insana karşıdakini üzmeyecek şekilde anlatmanız gerekebilir.
Burası çok önemli bakın.
Bakın burası çok önemli. O kişi böyle giymek istiyorsa ve siz ona böyle giyemezsin diyorsanız bunu ona açıklamanız gerekiyor sebebi. Bu çok önemli.
Evet.
Bakın.
Bakın burası çok önemli.
<laughs> Yapma ya. <laughs>
<laughs>
Dediğim gibi bu konu gerçekten önemli. Sen ne diyorsun?
Mesela yemek konusunda farklı tatlar var.
Evet.
Mesela yedirmek zorunda değilsiniz. Bu milletin mutfağı
Hı hı.
başka insan sevmek zorunda değil sonuçta. Çünkü kendin damak tatları var. Başka bir yemeğe alıştı. Mesela siz Çin'e veya ne bileyim Vietnam'a gidersiniz. Orada kurumuş örümcekleri sizi zorla yedirmeye çalışırsa pek iyi, pek hoş bir şey olmaz. Ha tabii ki deneyebilirsiniz. Beğenmediniz. Böyle kimse zorlamak, kimsenin sizi zorlamak hakkın yok.
Yurt dışından gelen bir arkadaşınız, yani evleneceğinizi düşündüğünüz karşıdaki kadın buradaki veya erkek buradaki yemekleri tadabilir.
Ve erkek
Örnek veriyorum, bizim tatlarımız çok şuruplu oluyor, ağır oluyor, tamam mı?
ağır, <laughs>
Mesela biz bunda çok fazla konuştuk önce. Yani tartışmadık tabii ki bu konuda. Çünkü yemek istemiyorsa yemek istemiyordur. Bu bu kadar basit. Örneğin mesela geçen ekmek kadayıfı yemeye gittik. Daha doğrusu bir şey yedik.
kaymaklı.
Daha sonra ekmek kadayıfı vardı orada sadece. Onu ben sipariş verdim. Ama mesela Alona onu yemiyor. Çünkü çok ağır geliyor ona. Ama mesela bize göre çok güzel. Öyle söyleyebilirim.
Doğru.
O yüzden yemekler ve tatlar gerçekten bir ilişkideki önemli unsurlardan bir tanesini oluşturuyor bana göre. Evet.
Sen ne söylüyorsun?
Geleneklerine saygı göstermek. Nedir bu geleneklerine saygı göstermek? Mesela bazı özel günler olabilir. Dinle alakalı veya genel olarak kültürüyle alakalı özel günler, kutlamak istediği günler, çalışmak istemediği günler, tamam mı?
Evet.
Çünkü sizde bu tarz şeyler çok fazla var.
Evet.
Sadece Ukraynalılar için değil yani burada genel olarak konuşuyoruz. Avrupalı olabilir, Rus olabilir vesaire onun gibi.
Veya Hindistanlı olabilir, ne bileyim Vietnamlı <laughs> olabilir. Sonuçta olabilir. Bu insanların genel olarak genel kültürü içerisindeki gelenekleri, özel gelenekleri olabilir. Bunlara saygı göstermek gerekiyor ve insanın bunu yaşamasına izin vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Mesela paylaşmak olabilir.
Evet.
Mesela bizim paskalyemiz var. Özel ekmek yapıyoruz. Yani Anıl yok ben bu Hristiyan ekmeği ben bunu yemeyeceğim demiyor ki. Yani demez de diyebilir de demez.
Yani ya aynı şey mesela şey için geçerli.
<laughs> Evet.
Biz mesela şimdi Kurban Bayramı yaklaşıyor. Et keseceğiz. Mesela kestik diyelim eti. Alena demiyor ki ben bu etten yemem diye.
Evet. Sadece kuzu olduğu için <laughs> yemiyorum.
Sevmediği için yani.
Evet ama bu mesela niye kestiğini ve nasıl kestiğini değil. Sadece et türü. Ben kuzu eti mesela hoşuma gitmiyor kuzu eti. O yüzden yiyemiyorum. Ha kıyma, karışık bir kıyma olursa idare eder.
Ama yine aslında konuştuğumuz, yani buraya kadar konuştuklarımızda geldiğimiz noktada şey var. Tamamen saygı göstermek her şeye.
Evet. Bu konuştuğumuz sıkıntıları yaşadık önceden. Ortak bir noktayı bulup size sunuyoruz mesela çözüm olarak.
Evet.
Sadece kafandan almıyoruz. Gerçekten tecrübemiz var bu konularda.
Evet, evet. Yani bazı insanlar hani şöyle düşünebilir. Öyle yorumlar da geliyor bize çok fazla.
Evet.
Hani siz neden bahsediyorsunuz oğlum, hayırdır? Anladın mı?
Evet, evet.
Ha şöyle bir şey var. Bizi şimdi izleyen birçok kişi var. Yabancı eşi veya kız arkadaşı var. Biliyor tabii ki bunları. Ama sonuçta bir bize yakınlık gösterdiği için konular ve ilişkileri bizi izliyor severek.
Evet.
Onlara buradan çok teşekkür ederiz.
Evet.
Burada hatırlatayım bu arada, bir like'ınızı alırız çünkü gerçekten like çok önemli. Biliyorsunuz bir de bir süre ara verdik YouTube'a. Birkaç hafta video atamadık. Yani aşağıya düştü biraz kanal. Ama like atarsanız yani biraz daha yukarı çıkabiliriz. Tabii ki beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. O sizin görüşünüz.
<laughs> Evet.
Devam edecek olursak biz sonuçta bunları yaşadık. Anlatıyoruz. Sevenler izler, sevmeyenler izlemez. Tabii ki bizi şu an izlediğinize göre büyük ihtimalle seviyorsunuz. Önerilenler de rastgele çıkıp veya kanalla otomatik olarak karşınıza çıkmadıysa o şekilde.
Devam edersek bazı ilişkilerde o sadece iki yabancı değilse aynı milletten olabilir. Ama mesela yabancılarda Ruslarla, Ukraynalılarda daha fazla bu sıkıntı çıkabilir. Mesela iki kişi beraberse 7/24 beraber olmak zorunda değiller.
Evet.
Mesela Ukraynalı veya Rus kadınları ve erkekleri bazen kendinin arkadaşlarla bulaşabilir. Belki tek başına odada oturabilir, tek başına film izleyebilir. Yani burada bir sıkıntı yok. Sizin zevklerinizi, sizin hobinizi paylaşmayabilir. Nasıl anlatayım? Yani ortak değilse mesela siz futbol seyretmek istiyorsanız Sizin kız arkadaşın veya sevgiliniz, eşiniz futbol izlemeye zorunda değil. Veya mesela o bir film izlemek istiyorsa siz de bu filmi izlemek zorunda değilsiniz.
Evet. Gidin başka odaya o zaman başka bir şey izleyin.
Evet, yani bazen ayrı kalmak daha faydalı oluyor. <laughs>
Evet. Sonuçta yani evlisiniz diye veya berabersiniz diye 24 saat beraber olmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Ha biz evde olduğumuz için bütün gün tabii ki yani 24 saat beraberiz. Ama mesela birkaç saat ben gidebilirim başka odada başka bir şey izleyebilirim.
Evet, ben başka bir şey izleyebilirim. Başka odada 2-3 saat hiç konuşmayabiliriz. Sanki ayrı bir <laughs> dairede kalıyoruz ama bir sıkıntı yok ki oradan.
Evet. Yani arkadaşlar bizden şimdilik tavsiyeler bu kadar.
Evet, en çok sıkıntı gördüğümüz konulardan bahsettik.
Evet. Bence bunları hani en azından dinlerseniz veya uygularsanız bir işinize yarar. Ha, uygulamazsanız da tabii ki deneyimleyerek bunları öğrenirsiniz.
Belki sizde böyle sıkıntılar yok. Belki başka bir şey var. Aslında yorumlarda yazabilirsiniz. Bir yabancı sevgiliniz varsa nerede ortak noktaları bulamadınız?
Evet. Onu da yazabilirsiniz. En azından belki çözüm üretmeye çalışırız.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.